İİBF özel yayını tüm hızıyla devam ediyor efendim. Artık son bölümümüze doğru geldik. Gönül ister ki sabaha kadar gitsin ama maalesef gidemiyor tabii ki. Gerektiği kadar aslında daha da çok konuşmak gerekiyor bunu. Bu arada gelen mesajlar var. Cem Deniz demiş ki kadrolarımızda at antrenörü, animasyoncu istemiyoruz. İdari ve mali kadrolar bizim hakkımızdır demişler. Bu arada bu işin çözümü elbette siyasetle çözülecek. Bunu biliyoruz demişler. Alım olsun, harçlar artsın, zamanında mezun olamasın, üniversite boş eğitimle mezun olsun, sonra İBF'li olsun demiş Sudan Esra. Alan grubu uzmanlık müfettişlik kadrolarındaki alımlara dikkat çekelim lütfen. Asıl isteğimiz alan kadrolarından. Demişler ki efendim, bizi özel sektöre yönlendirenler siyasetçileri bu konuya yönlendirseler daha iyi olmaz mı? Zaten amaçtı o yapılmak istenen. Teşekkürler demişler. Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Söz hakkı vermiyorsunuz demişler arkadaşlarımıza. Veriyoruz efendim, burada söz hakkı sizin, İBF'lilerin. Birazdan telefonlarımız da var, onları da alacağız. Ve şöyle bakıyorum hemen. Evet, şöyle bir bakalım. Mezun sayısı 400 bin, okuyan sayısı 1.1 milyon. Yaklaşan sorunu görebiliyor musunuz demişler. Asıl istediğimiz alanlardan demişler. Aradım açılmadı telefonlar diyor. KPSS'den sonra B grubu alımlarda da mülakat olmamalı. Vergi daireleri, adliyeler, SGK daha sayamadığımız birçok kurum emekli olmayı bekleyen ama orada duran insanlarla dolu. Sahip çıkan bir bakanımız yok, bir büyük eksikliğimiz var demişler. Üniversitede İİBF fakülteleri açanlar neredeler diyorlar. Evet, serzenişler hemen hemen aynı efendim. Ve sözü arkadaşlarımıza bırakalım. Telefon gelince de arkadaşlar haber verin, alalım. Buyurunuz efendim Serkan Bey.
Ben baştan sona konuştuklarımı özetlemek istiyorum.
Evet.
Yayın başında da söylediğim gibi Türkiye'de 200'e yakın üniversite var. Bu 2014 yılında da KPSS'ye İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olarak yaklaşık 350 bin 400 bin kişi girdi. Ve yani sınavda zaten toplamda 1 milyon kişi vardı. 1 milyon 100 bin, 1 milyon 200 bine yakın kişi girdi. Peki devlet bize toplamda bir atamada 300-400 civarında atama yapıyor. Bunun adil olmadığından bahsettik. Ve 2012 KPSS 4 atamada alınan memur sayımızın 2865 olduğundan bahsettim. Bu bizim yani %1'lik dilime bile girmeyen bir sayı. Ve onun dışında 4001 kodunun İktisadi İdari Bilimler Fakültesine olumsuz etkilerinden bahsettik. 4001 kodunun açılımına baktığımızda bir lisans mezunun başvurulacağı bir kod olduğundan bahsettik. Onun dışında Maliye Bakanlığı'nın 4001 koduyla vasıfsız arkadaşları neden tercih hakkı verdiğinden bahsettik. Ama Maliye Bakanlığı mühendislerin Onları açıkta bırakmasına rağmen, kendi pozisyonlarını açıkta bırakmasına rağmen her atama döneminde açıkta bırakmasına rağmen 4001 ısrarını sürdürmesinden bahsettik. Onun dışında 4001 koduyla hangi bölümlerin alım yaptığını kısaca söyledim. Bunlardan Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Kredi Yurtlar Kurumu, polislikler, Devlet Hava Meydanları, nüfus idareleri, üniversiteler, belediyeler, Adalet Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı, bankalar ve İşkur olduğundan bahsettik. Onun dışında Gümrük Bakanlığı da zaten İktisadi İdari Bilimler Fakültesi dışında alım yapmamaya başladı. 4001 kodundan aldığı zararla. Onun dışında da sesimizi duyuramamaktan dolayı burada bir sistemde bulunduk arkadaşlarımıza. Atanamayan öğretmenler meselesinde ki arkadaşlarımızın Ankara'da Güven Park'ta yaptıkları eylemlerden sonra makul bir şekilde isteklerinde bulunmaları ve bundan sonra bütün medyanın, gazetelerin ve televizyonların onlara karşı algısının nasıl değiştiğinden bahsettim.
Hı hı.
Ya aslında bizim tek eksiğimiz bu sanal alemde, sanal medyada kendimizi iyi tanıtabiliyoruz. Kendi mesleğimizi iyi anlatabiliyoruz. Bakanlara sürekli tweet atıyoruz. Her ne kadar cevap gelmese tweet atıyoruz. Bizim tek eksiğimiz örgütlenme meselesi dediğim gibi. Onun dışında söylemek istediklerim, öz eleştiri yapmak gerekirse bizim hakkımızda. Kadro azlığından dolayı arkadaşlarımız özel sektöre koyuyor. Biraz da karamsarlık oluyor bundan dolayı. Çünkü her geçen gün iktisadi ve